Arkadaşlar herkese selam. Günaydınlar. Kardiyoya yine Pendik Korusu'na geldim. Merve de yanımda tabii. Sabah bir form kontrol yaptık. Kilomuza baktık. Kilo gayet iyi durumda. İstediğim seviyeye geldi. Şu an bir aksilik yok. Form da gayet iyi. Formu da zaten videoya ekleyeceğim. Evet, kardiyo halledeceğim. Kahve yaptık. Kahveyi de yanımıza aldık. Bu şekilde ilerliyor 3 gündür. Sıfır karbonhidrattı. Bugün 4. gün. Bugün de sıfır karbonhidrat yine. Bu arada hava soğumuş. Dünle alakası yok. Biraz daha serin. Ama güzel, tatlı. Tatlı bir serinlik var. Değil mi? Açık havada yürüyüş daha güzel oluyor ve bisikleti çok uzun <laughs> çevirdiğimden dolayı biraz ağrı oluyor ister istemez popomda. <laughs> Bir saat sabah, bir saat akşam falan filan olunca. O yüzden açık hava yürüyüşü biraz daha bana iyi gelecek. Güzel ama yağmurda yürümek de güzel. Evet, yağmura yakalandık. Bir tık kısa kestik kardiyoyu. Mikrofon da takıldı, inanılmaz. Şimdi eve geçiyoruz. İlk öğünümü yapacağım. 10.30'u geçiyor. 11'de ilk öğünümü yapsam. 2 saat sonra da antrenmana giderim herhalde. Beraber gideriz. Evet, geldim. <clears throat> İlk öğünümü hazırladım. 8 yumurta beyazı var. C vitaminim var tabii. Her zamanki gibi. C vitamini sıfır karbonhidrat olan günlerde yüksek kullanıyorum. 4000-5000 miligrama kadar çıkıyorum.
Öğünü yaptıktan sonra diğer öğünlerimi hazırlayacağım. Tavuk var, 500 gram tavuk. 500 gram tavuk öğünümü hazırlayacağım. Sonrasında vakiti ayarlayıp, zamanımı ayarlayıp beraber antrenmana gideceğiz Merve ile. Antrenman sonrası tekrar bir kardiyo yapacağım. Oradan açığı kapatmam lazım. Hatta yapabilirsem bir saat yapacağım. Akşama çok fazla bir kardiyo bırakmayacağım. Yine somon öğünümüz var zaten. Bu iki gün daha aynı beslenme. Yarın yani son sıfır karbonhidratlı günümüz. Perşembe günü, tartı gününde yüklemeye başlayacağız. Her şey yolunda. Koça da form attım. O da gayet iyi gidiyor dedi. Hiçbir problem yok. İnşallah bakalım, göreceğiz neler çıkacak yine ortaya. Hakkımızda hayırlısı diyorum. Tekrar antrenman videosunda birlikte oluruz. Antrenmanda da birkaç kesit çekeceğim yine. Antrenman öncesi hazırlık. Soda, tuz, çok az limon koydum. Merve bir de kahve yapıyor. Kahve içeceğiz. Bu arada mayolar değişmiş. Merve söylemişti de. Ondan sonra mayonun kenarları 5 santim olacakmış. Bikini mayo yapan Mustafa abi var. Ona mesaj attım şimdi. Bir bakalım dönüş yapsın. Fiyat alayım dedim bir. Ona göre ya yarışma yerinde direkt alacağım ya da gidip yerinden alacağım. Eğer yeri uzaksa hiç o topa girmem büyük ihtimalle. Yarışma yerinde almam daha iyi olabilir. Tartı günü alırım direkt. Koy kahveleri de içelim reis. Kahveni getir. Antrenman öncesi pire. Teşekkür ederim. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Son idmanlar. Bugün göğüs. Göğüsü biraz pumplayacağım. Bir de omuz yaparım. Çok fazla değil, üçer hareket yapacağım. Adaleye kan göndereceğiz. İki açış yaparım bugün. Bir de bir tane de pres eklerim herhalde. Bir açış yapacağım. Ortaya bir pres eklerim. Bir de cable cross yaparım, alt göğüs. Alt göğüs açış yaparım büyük ihtimal. Omuzda da genelde izole hareketleri yapıyorum zaten. Ön omuz yaparım. Yan omuz, bir de arka omuz. Bitiririm. Belki biceps yapabilirim bir de. İki tane biceps bayağıdır yapmamıştım çünkü. Yarın da var gerçi son idman. Duruma göre bakacağım. Kardiyom var antrenman sonrası da.
Chest fly machine bitti. Şimdi chest press yapacağım. Ardından bir de alt göğüs için cable cross. Bitireceğim göğsü. Üçer set yapıyorum. Olabildiğince az dinlenip kanı gönderiyorum göğüse. Biraz pump odaklı. Eski idmanlar gibi çok sert değil. Daha çok pump. Evet. İlk önce yavaş yavaş yapıyorum. İyice yediriyorum. 3 gündür karbonhidrat yok. Dördüncü gün bu. Gayet iyi pump oldu. Size pump'ı veren karbonhidrat değil, sadece bol su ve tuz. Evet, suyla tuz pump'ı sağlar. Bunu bilin. Biraz flat görüntü var. Tabii normal. 3 gündür, 4 gündür sıfır karbonhidrat ama antrenmanda aldığımız gayet iyi. Adalede sertlik gayet iyi. Sertlik konusunda falan hiçbir sıkıntım yok. Geçen yarışta mesela öyle değildi. Geçen yarışta, önceki yarışta da aynı şekilde adaleyi yumuşak hissediyordum. Bu yarış tam tersi. Acayip sert hissediyorum. Evet, antrenmanı bitirdim. Yarım saatlik bir pump antrenmanı diyebilirim. Gayet verimli geçti. Kardiyo yapacağım. Olabildiğince yüksek tutmaya çalışacağım kardiyoyu da. Akşam da yapabilirim. Çünkü birazını burada yapıp birazını akşama bırakabilirim. Duruma göre bakacağım. Enerjim iyi olursa sonuna kadar burada bitireceğim. Akşama da yine canım isterse ekleyebilirim son yatmadan önce. Evet, antrenmanlar bu şekilde gidiyor. Zaten beslenme sürecini, beslenme düzenini biliyorsunuz. Su yüklemesindeyiz. Bugün 12 litre. Bakalım ne olacak. Tamam, bitti. Öğünü de yaptım burada. Şimdi balığımız bitmişti. Balığım da bitti, tavuğum da bitti. İkisini de almam lazım. Şurada bir balıkçı var. Oraya bakacağım ilk. Eğer orada yoksa tekrar fileden alacağım. Normalde fileden alıyorum. Dondurulmuş oluyor. Açılması biraz uzun sürdüğü için normal balığı buzluğa da atsak, balıkçıdan aldığımız balığı yani buzluğa da atsak çözülmesi o kadar geç olmuyor çıkarınca. Çok çabuk açılıyor. Varsa oradan alacağım. Yoksa file marketten.
Selam tekrar. Bir saat kadar uyumuşum. Kestirmişim, çok iyi geldi. Gerçekten yorgun hissediyormuşum. Şimdi öğünü yapacağım. Kaçıncı öğün? Üçüncü öğün. Sonra balık öğünleri kalacak. Onlarla bitireceğim yine günü. Suda daha var. 5 litre daha su içeceğim. Onu da halledeceğim. Onda sıkıntı yok zaten. İçeriz her türlü. Alıştık. Dördüncü öğün de hazır. Burada salatamız var. Burada da somon. Bundan sonra son bir öğünüm daha kalıyor. Aynı öğün. Bu şekilde öğünü yapacağım şimdi. 2 saat sonra bir daha yapacağım. Sonra gece kardiyosu. Yarım saat veya 40 dakika falan yapacağım büyük ihtimal. Çünkü antrenman sonrası yapmıştım. 40 dakika. Oradan açığı kapatacağım diye. Belki bir saatte yaparım tabii enerjim olursa. Son günler zaten. Ne kadar yaparsam o kadar yanıma kâr. Evet, son öğündeyiz. Son öğünde yine somonumuz var. Burada salatamız, C vitamini var. Evet, bu öğünde de kapanışı yapıyorum. Bugünkü videonun da sonuna geliyoruz. Suyum da son 1,5 litrem. Fazla kalmadı. Onu da kardiyo yapacağım zaten. Öğünümü yapayım bir saat sonra falan. Çoğunu bitirmiş olurum. Kardiyoya da bir litre falan bırakırım. Suyu da kardiyoda tüketirim. Yarın sabah tekrar güne aynı şekilde başlayacağım kardiyoyla. Kilo kontrolü yapacağım. Kilo kontrolünü yapalım bakalım. Düşüş var mı? Büyük ihtimal düşüş olacak yine. Öyle bu şekilde dördüncü gün sıfır karbonhidrat gününde su yüklemesinde bugün 12 litreydi. Gerçekten zorluyor. Özellikle sıfır karbonhidrat çok zorluyor. Yani karbonhidratı görünce, bir pirinç patlağı bile görünce gerçekten çok acayip canım çekiyor, canım istiyor. Neyse ki yarın son. Yarın da son sıfır karbonhidrat yapacağız. Perşembe günü tartı günü zaten. Tartı gününden itibaren yüklemeye de başlayacağım. Yükleme nasıl yapıyorum onun da videosunu inşallah. Bu ara çok aktif olmaya çalışıyorum. Hem zaten izindeyim. Sürekli her günün videosunu ayrı ayrı. Merve sağ olsun. Editini de o yapıyor. Olmasa zaten bitmişim vallahi. Allah razı olsun. Çok yani ben nasıl yarışma için emek veriyorsam o da gerçekten benim videolarım için emek veriyor. Bu emeklerin karşılığı inşallah olur. Sonucu da inşallah güzel olur. O da şu an uçuşa gidecek. Gece uçuşu var. Sabah 9 gibi falan gelecek sabaha kadar. Yani işte olacak. Onun da işi zor. Allah kolaylık versin hepimize.
Böyle arkadaşlar, bugün de bitirdik. Kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Sonuçlar için de takipte kalın. İnşallah güzel sonuçları size buradan tekrar bildireceğim.